Ben çok iyi hazırlanamadım, kusura bakmayın. <clears throat> Öncelikle buraya gelen herkese, gelemeyen herkese, hayatına dokunmuş herkese çok teşekkür ederim. Babam çok özel bir adamdı. Sadece yaptığı filmlerle değil, hayata bakışıyla, insanlara bakışıyla, insanlara kattığı değerle, insanlara verdiği değerle. Birçok kişiye sadece bir yönetmen ya da yaptığı diziyle değil, bir rehber olarak, hatta bir abi olarak, çoğu zaman bir baba olarak dokundu. Hayatımıza giren onlarca insan oldu, sayesinde bizim ailemize katıldı. Asistanları, oyuncuları, dostları. Hepsi zamanla bizden oldu. Biz sadece bir aile değil, onun etrafında büyüyen bir topluluk olduk. Sanırım hiçbir erkeğin babasıyla ilişkisi kolay değildir. Ama ben sevgisini hep hissettim. Çok derin bir şekilde hissettim. Konuşuyor. Kusura bakmayın. <laughs> İnsan bazen en çok değer verdiği şeye çok temkin yaklaşır. Ve hayatta maalesef yaşarken öğrendiğimiz, tamamladığında anladığımız bir sınav. Sevgi, onun sevgisi birçoğu zaman yüksek sesle değil, hep derinden içimize işleyerek hissedilirdi. Babamın hayatına baktığınızda yalnızlığı tanımış olduğunu, onurla taşımış olduğunu görürsünüz. Öyle ilginç bir yalnızlık yaşadı ki hayatında kardeşlerinin var olduğunu bilerek, onlara yol açarak, okulunu okuduğu zaman, işini yaptığı zaman hep bir ailesinin var olduğunu bilerek yaptı. Başardıklarını başarması o kadar kolay değildi. Gerek oldu bizden feragat etmesi gerekti. Ama hep aklında biz vardık. Hep uzaktan bir el olarak onun sevgisini hissettik. Babam, ben doğduğum zaman artık yalnız değilim demiş. Kusura bakmayın, devamını getiremiyorum. <laughs> Ona çok söz verdirtti. Ağlama diye, dik duracaksın diye. O sözü tutmak, ona verdiğim sözleri tutmak benim için çok değerli. Biz hiçbir zaman onu değiştirmeye çalışmadık. Hayatımızda ne yaşadıysak hep onun arkasında durmaya çalıştık. Hep onu anlamaya çalıştık. Hep ona layık olmaya çalıştık. Bugünden sonra da bu bu şekilde devam edecek. Merak etme baba, biz de yalnız değiliz. Bak buradayız, hep beraberiz.
Eksik olur tabii. Yani televizyon dersek eksik olur. Osman Sınav Anadolu coğrafyasının, Türk dünyasının, hatta dünyadaki bütün mazlumların dini, dili, ırkı ne olursa olsun sesinin duyurulması için bir ömür adamış olan bir insandır. Yaptığı işlerle anılır ama arkasında inanılmaz bir birikim, özellikle Türk kültürü, İslam medeniyeti, dünya hikayesi. Hep onu derdi, biz hikaye anlatıcısıyız. Biz insanlara ayna tutuyoruz. Neden şu iyiyi, neden bu güzeli görmüyorsunuz diye. Sektöre muhteşem bir kadro yetiştirdi. Ama tabii benim için başka bir insan. Bugün bir elin parmakları kadar kalmış olan delikanlılardan birini yolculayacağız. Bugünlerde pek o kelime kullanılamaz oldu, kullanılmıyor. Evet, Osman Sınav'ı bana bir kelimeyle anlat deseniz delikanlıydı ve delikanlılığın manifestosunu yazarak gitti. Allah mekanını cennet eylesin.
Başınız sağ olsun. Efendim sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Efendim işte ünlü bir yönetmen için şifreleriyle öldü demişlerdi bir dünya çapında bir yönetmen için. Osman Sınav da 90'lı yıllarda ve çok zor dönemlerde kendi tabirle know-how'ını oluşturmuş. Çok iyi ekip yöneten, projelendiren, 90'lı yıllarda özel televizyonculuğun emekleme döneminde dramayı geliştirmesinde, gelişmesinde, televizyon dramasının gelişmesinde çok öncü birisiydi. Çok ciddi bir birikimdi. Bu tür insanlar gittiğinde belli disiplinler eksiliyor. Kayıp Ülke kaybı son tahlilde. Çok iyi bir insandı. Ayrıca da kendine has bir devrimci ruhu vardı. İleriye aşındıran yürekli bir tarafı vardı. Çok çok üzgünüz. Çok özel bir ailedir. Hanımefendi işte çok özeldi.
Başınız sağ olsun.
Evet, arkadaşımız gitti. Eksildik. Bunun anlamı budur. Sağ olun.
Orada en iyi talebesi, Osman Sınav'ı en iyi tanıyan Metin Günay vardır.
Hı hı.
Evet. Şimdi Mustafa Şevki Doğan, Metin Günay, evet.
Efendim çok önemli bir televizyon insanını kaybettik. Ne söylemek istersiniz?
Ama söyleyecek söz yok tabii. Bu aralar bu acı kayıplar hepimizi çok üzüyor. Osman abi bizim için çok kıymetli. Gerçekten Türk sinema tarihi, televizyon tarihi için devrim niteliğinde işler yapmış bir sanatçımızdı. Tekrar tüm milletimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Ama eserleriyle inanıyorum ki uzun yıllar boyunca Türkiye'de insanların gönlünde yer etmeye devam edecek. Tekrar başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Efendim, adını yaşatmak adına Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda çeşitli projeleri olacak mı?
Ya tabii şu an onu konuşmak için çok erken ama Sinema Genel Müdürümüzde mutlaka ki bir süreç olacaktır. Çünkü her şeyden önce iyi bir yönetmen, iyi bir senarist. Belki senaryolarla ilgili, senaristlikle ilgili çalışmalarımız olabilir. Dediğim gibi şu an çok erken ama zaten ismi bakanlığımızda da tüm Türkiye'de de fazlasıyla yer etmiş durumda. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Başınız sağ olsun.
Yani kendisi Deli Yürek, daha öncesi bütün sinema filmlerinde, efendime söyleyeyim, Kurtlar Vadisi, Ekmek Teknesi'nin bizzat yönetmeni olup, bana göre Osman Sınav'ın sanatsal yönünü, kişiliğini anlatabilecek tek insandır. Ben sizi baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar başımız sağ olsun. Ustaların ustasını kaybettik. Türkiye çok büyük bir değerini kaybetti. İnşallah yüreklerimiz ve akıllarımızda kalır, biz yaşatırız. Ya bıraktığı hikayeler, filmler çocuklarımıza, torunlarımıza da yeter. Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun efendim. Sağ olun.
Efendim bir neden?
Merhaba arkadaşlar.
Pardon. Buyurun kardeşim.
Hepimizin başı sağ olsun. Türk sineması çok değerli bir büyüğünü kaybetti. Çok öğrenci yetiştirdi Osman Hoca. Bu hayattan şerefiyle bir Osman Sınav geçti. İnsanımız onu yaptığı işlerle tanıdı ama onun bence geride bıraktığı en büyük miras karakteri oldu. Ruhu şad olsun. Başımız sağ olsun arkadaşlar.
Başınız sağ olsun efendim. Sağ olun.
Başımız sağ olsun yani. Değinecek çok fazla bir şey yok. Üzgünüz tabii ki.
İbrahim Bey, siz beraber çalışma fırsatı yakalamış mıydınız?
Tabii ki tabii benim hocamdı, benim ilk işime beraber başladık zaten. Beni bu sektöre de dahil edenlerden biri. Çok üzgünüz. Başımız sağ olsun. Teşekkürler.
Çok
Tam başımız sağ olsun. Türk televizyon ve sinema dünyasının çok kıymetli bir ismini kaybettik.
Hepimizin, evet, hepimizin başı sağ olsun. Osman abi devrimci bir televizyoncuydu. Yani bir sürü ilke imza attı. Yaptığı işler, her yaptığı iş çok konuşuldu. Allah rahmet eylesin, sevenlerine başı sağ olsun. Çok önemli bir insan, çok önemli bir kayıp oldu. Teşekkür ederim.
Abi müsaade. Başınız sağ olsun. Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım.
Tabii ki çok üzgünüz hoca. Bak gelsene. Ya hoca bir ekoldü yani biz ne söylesek boş, tarih onu zaten yazacak. Herhalde Türk televizyonculuğunda altın harflerle ismi hep yer alacak. Hocamız ufak tefekti ama heybeti çok büyüktü benim için. Bir defa bizi bu işlere soktu. Kol kanat gerdi. Bir de muhabbetli adamdı. Yani çok özleyeceğim onu ya. Allah rahmet eylesin.
Son dönemlerinde görüşme şansınız olmuş muydu efendim?
Bak.
Hastalıklı bir vardı.
Telefonlaşmıştık rahatsızlandıktan sonra. Fiziken görüşemedik ama telefonlaşmıştık. Dirayetliydi. Olumluydu, ümitliydi. Ama bu hastalık işte amansız bir hastalık. Allah korusun hepinizi. Başımız sağ olsun.
Kısa efendim. Efendim, sinema adına da, televizyon dünyası adına da gerçekten çok büyük bir kayıp.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bir devir kapanıyor galiba sanki.
Bir okul kapandı. Yani Osman Hoca ile beraber bir okul kapandı. Bir ustayı daha uğurluyoruz. Aşk onun için çok önemli bir kavramdı. Hepimizin baktığından biraz daha farklı bakmaya çalışırdı. İlk aşk filmini de senle çektim demişti Aşk Kırmızı'yı çektikten sonra.
Evet.
Önemli bir sahneye girmeden evvel hep bizi uyarırdı aşkla, sevdayla diye. Şimdi de onu aşkla uğurlamaya geldik. Hiçbir zaman unutmayacağız. Zaten hep dilimizde, aklımızda, kalbimizde. Onun öğrettikleriyle yolda yürümeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi çok önemli bir okul kapandı. Hepimizin başı sağ olsun.
Sağ olun efendim. Başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.